Morali yerine geldi ve o darbeye karşı koymaya başladı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tereddüt halinde olan güçleri de tepesine bindi, o FETÖ'cüleri ezdi. on beş Temmuz bizim için bir laboratuvar. on beş Temmuz Türkiye için çok önemli bir tecrübe, bir laboratuvar. Orada bir deneyden geçildi. Hangi deneyden geçildi? Yeni Kapı'da ne oldu? Herkesi çağırdı. Gelin dedi. Türkiye tarihinde yoktu. Genelkurmay Başkanı bile Yeni Kapı'da kürsüye çıktı. Öyle bir milli birlik ihtiyacı oldu ki on beş Temmuz'dan sonra Genelkurmay Başkanı bile kürsüye çıkarttılar. E peki Türkiye on beş Temmuz'u arkada bıraktı, önünde yok mu? Ben burada darbe anlamında söylemiyorum. Türkiye'nin önünde öyle zorluklar var ki ne on beş Temmuz'da. Zorluklar var. Onu görüyoruz. O zorlukları da ancak, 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 ancak geniş güçleri, Yeni Kapı, Genelkurmay Başkanı dahil, Vatan Partisi'nin on beş Temmuz'daki duruşu, o geniş güçleri yan yana getirebilirseniz sorunları çözebiliyorsunuz. Demek ki Türkiye'nin önünde bu çözüm duruyor. Ama bu çözüm ne zaman gündeme gelir? İşler sıkışınca, zora binince. Hatırlayın on beş Temmuz gecesi Adalet ve Kalkınma Partisi binasının cephesine ne astılar? Atatürk'ü astılar. Demek zora gelince Atatürk geliyor. Bakın Türkiye'de işler zora gelince, çetinleşince birden herkes Atatürk'e sığınıyor. Atatürk'e yan bakan bile ne yapıyor? Atatürk'e sığınıyor. Bu bizim önümüzü aydınlatan bir durum. Önümüzde zorluklar var. Öyleyse bu zorluklar milli birliği şey yapıyor, dayatıyor. Atatürk'ü de dayatıyor. Atatürk birleştirir. Abdülhamit'le birleştirebilir misin bu milleti? Payitaht, mayitaht diye şeyler oturuyorlar. Efendim, talebelerin aleyhine o diziler yapıyorlar. Abdülhamit, Abdülhamit. Ya da Abdülhamit'le bu milleti birleştir bakalım. Abdülhamit Köprüsü yapmak istediler. Oylama yaptılar. Ne oldu? Oylamanın sonucunu bile açıklamadılar. Değil mi? Abdülhamit Köprüsü yapacaklardı oraya. Abdülhamit de bu milleti birleştiremesin. Onu ne zaman anlarsın? on beş Temmuz'da anlarsın. Önümüzdeki zorluklarda anlarsın. Onun için değerli arkadaşlar, bizim önümüzde bir milli birlik hükümeti zarureti var. İşler gelip oraya dayanacak şeklindeki tespitimiz bir tahlilden çıkıyor. Süreci görüyoruz. Önümüzde yokuş var. Mecit Ünal burada Kaz Dağları'nda değil mi orada? Şimdi Kaz Dağları'na çıkarken iniş aşağı gitmiyorsun, yokuş var. Kaz Dağları'na çıkacaksan yoku-, yokuşa göre hesap yapacaksın. Planlarını yokuşa göre yapacaksın. Önümüzde yokuşlar var. Ve o yokuşlarda bize ne lazım? Kuvvet lazım. Yokuştan kuvvetle çıkarsın. Kuvvet nedir? Milletin birliğidir, bütünlüğüdür vesaire. Tek başına A K P'nin baş edemeyeceği yokuşlar bunlar.
O bakımdan bizim Milli Birlik Hükümeti veya Milli Seferberlik Hükümeti, oradan Milli Birlik Hükümeti'ne giden yol, bunlar gerçekçi, Türkiye'nin önündeki yokuşlara, çetin yollara, taşlara, kayalara vesaire göre, çukurlara göre planlanmış bir çözümdür. Önümüzü görüyoruz. Çukurlar var, fırtınalar var, yokuşlar var, taşlar var, kayalar var. O zaman buna göre bir çözüm üretmek zorundayız. Öyle bir yola efendim Rolls Royce bilmem en dünyanın en pahalı arabasıyla bile olsa giremezsin. Ne olur? Jip, jiple girersin ama. Ucuz bir jiple girersin öyle bir yola. Onun için her şeyi önümüzdeki yola göre belirlemek gerekir. Araçları, imkanları, kuvvetleri o yola göre belirlemek gerekir. Vatan Partisi bunu yapıyor. Onun için Vatan Partisi'nin Milli Birlik Hükümeti çözümü doğrudur. Türkiye eninde sonunda oraya gelecektir. Ve biz şimdi iki bin on dokuza giderken Türkiye'nin önüne kararlı, ısrarlı bir şekilde bu çözümü koyacağız. Bu çözümü koyacağız. Ve diyeceğiz ki evet, A K P'nin şeyi vardır. Alternatifi, seçeneği vardır. A K P halledemiyor. İşte halledemediği meydanda inişe geçti. Milletin bütünlüğü birleştiremez. Tek başına C H P de birleştiremez. Aynı zamanda hedef nedir? P K K'yı temizleyeceğiz, FETÖ'yü temizleyeceğiz, Amerika'nın baskılarına bilmem neye karşı dik duracağız. Öyleyse P K K'yı yanımıza alarak, FETÖ'yü yanımıza alarak bir çözüm yok. Tek başına A K P diye de bir çözüm yok. O çözüm bitti ama P K K ve FETÖ ile hükümet kurarak da bir çözüm yok. O Amerika'nın çözümü. Buralarda da ha, Tayyip Erdoğan'ı yıkmak için gelin, bak bunu bizi kandırmaya çalışıyor. Ha, Tayyip Erdoğan'ı yıkalım, Tayyip Erdoğan kötü, e, gelin meclise P K K'yı sokalım, Tayyip Erdoğan'dan kurtulalım. O formül çöktü. Cumhuriyet Halk Partisi yedi Haziran'da H D P'yi meclise sokalım. Yani nedir? Amerika'nın formülünü kabul edelim, P K K ile birleşelim, Tayyip Erdoğan'a düşmanlık yapalım. Millet onu kabul etmez. Millet onu kabul etmez. Bakın, köylere gidiyorsunuz. Şimdi önce ben Ethem bu sözü alkışladı. Ethem. Niye? Ethem alkışladı çünkü Havran'ın köylerini dolaşıyor. Dolaşırken görüyor orada. Sen P K K ile yan yana gözüktün mü? Yüz kere seçim olur, yüzünde de kaybedersin. P K K ile yan yana gözükürsen Yüz kere, bin kere seçim olur, bininde de Tayyip Erdoğan'a teslim edersin. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün Türkiye'nin önüne koyduğu çözümler, seçenekler, yenilgi, sonuna kadar yenilgi. Zaten dikkat edin, hiç onlarda kazanacağız, yeneceğiz, iktidar olacağız falan diye böyle bir şey yok. Bakın ben burada ne diyorum? İktidar olacağız diyorum. İktidar olacağız diyorum. Neden? Neden diyorum? Ben tek başımıza da demiyorum. O da olacak bir gün ama neden? Çünkü şunu görüyorum. Türkiye'nin önündeki ihtiyaçları görüyorum. Onu doğru tarif ediyorum. Ve bu milletin üretim ekonomisine geçeceğini, vatanını birleştireceğini, o güce sahip olduğunu görüyorum.